Evet, gece en pratik ve en ekonomik bebeklerimize mama hazırlanışı ve bunu biberonla bebeğimize yedireceğiz. Öncelikle küçük bir çay bardağına 3 ölçek su ekleyip cezveye döküyoruz. Evet, babalar burada nasıl yemek hazırlanır iyi görün. Göz kararı biraz daha ekliyoruz. 3,5 ölçü tamamlayıp sonra 3 ölçekte pirinçli sütlü undan ekliyoruz. Bunun kıvamı tam bu. Ben denedim. Sonra kaynatmaya alıyoruz. Topaklanmasını gidene kadar öncelikle karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet, kaynamaya başlamak üzere. Kıvamını görüyorsunuz. Pişmeye başlama yakın olduğunda hafif hafif katılaşıyor. Önemli olan dibine tutturmamak. Karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı şimdi. Zaten kıvamı da tuttu hemen hemen. Tam taşacak gibi olduğunda kapatıyoruz. 1-2 dakika soğumasını bekleyip biberona dökeceğiz. Kıvamını o zaman daha iyi göreceksiniz. Evet, şimdi bunu biberona dökmemiz lazım.
Kıvamı normal mama gibi yapıp çocuğumuza veriyoruz. Afiyet olsun. Aslında bunu hemen sıcakken tabii vermiyoruz. Onu demeyi unuttum. Bunu gece sabaha karşı ya da 3-4 saat bu sıcaklığını koruyor. Bir şeyle sarıp sabaha yakın 5-6 sularında uyanmaya doğru uyandığı zaman o zaman tam içme kıvamına geliyor. O zaman veriyoruz. Yanlış bilgi olmasın. Evet. Hoşça kalın.